Kars farklı kültürlerin, farklı kimliklerin yaşadığı bir kent. Dolayısıyla bu Kars'ın mimarisine de yansımış durumda. Biz Kars'ta mevcut olan tarihi binaları dokusunu bozmadan, özüne sadık kalarak restorasyonunu yapıp halka açık bir şekilde hizmete sunacağız. Tiyatro salonu olabilir, bunlar belki bir kütüphane şeklinde olabilir. Halka açık tamamen bu amaçla kullanılan yerler haline getireceğiz. Kars kültür mozaiği olduğu kadar aynı zamanda bir de kimlik mozaiği. Farklı kimlikler yaşıyor. Kürt, Azeri, Terekeme, Çerkez, Alevisi, Sünnisi hep bir arada birlikte yaşıyorlar. Aslında halklar arasında baktığınızda herhangi bir sorun yok. Komşuluk ilişkileri var. Düğünlerine gidiyorlar, cenazelerine gidiyorlar, evlilikler yapıyorlar. Bu anlamda aslında çok zengin bir mozaiği var Kars'ın. Ancak seçim dönemlerinde maalesef iktidarlar kimlik siyasetini Kars gündemine getirerek halkı bunun üzerinden ayrıştırmaya çalışıyorlar. Bizim partimizin simgesi ağaç, ağacın gövdesi bu ülkeyi, yaprakları ise farklılıklarımızı simgeliyor. Kürdü simgeliyor, Azeri'yi simgeliyor, kadını, genci, ekolojiyi simgeliyor. Biz Kars'ta kimlik siyasetine son vereceğiz. Herkese eşit hizmet, eşit temsiliyet sağlayacağız. Demokratik, şeffaf, katılımcı ve denetlenebilir belediyeciliği inşa edeceğiz.
Yaklaşık yani 2 aydır çalışmaları sürdürüyoruz. Özellikle yani şehirde mevcut belediyenin tutumuna ve ortaya koyduğu belediyecilik anlayışına karşı çok büyük bir tepki var. Dolayısıyla elbette bizim çalışma tempomuzdan daha önemlisi halkın bu şehirde artık bir değişim istemesidir. Bu talep çok güçlü, hemen hemen her kesimde son derece yaygın. Bu da tabii bizi daha çok çalışmaya teşvik ediyor. Daha yoğun bir performans ortaya koymaya mecbur ediyor. Kars çok güçlü bir tarihi dokuya sahip. Farklı sosyolojik kimlikler var, gerçeklikler var. Bu çoğulcu yapı ne yazık ki tehdit altında. Hem sözlü kültür, hem yok olmamış, henüz tümüyle şehri terk etmemiş olan kültürlerin, farklılıkların varlığını koruması somut olmayan kültürler açısından son derece önemlidir. Farklı inançlar var, farklı diller var, kimlikler var. Ve bu farklı kimliklerin, kültürlerin bir arada yaşaması açısından da Kars son derece şanslı, büyük bir avantaja sahip. Bu kültürleri korumak, geliştirmek, birlikte yaşayabilecekleri eşit, özgür, hiçbiri ayrımcılığa uğramadan, dışlanmadan yaşayabilecekleri bir şehir yönetimi ve özellikle de kültürel faaliyetler bu kültürleri güçlendirecek, yaygınlaştıracak, kendi yeni kuşaklara devredilmesini sağlayacak çalışmalar yapacağız. Yani şu anda bizim mevcut resmi yöneticilerimiz, daha önceki dönem yöneticilerimiz, neredeyse 3 dönem yöneticilerimiz ve bu şehrin geçen dönemlerde görev yapmış 2 milletvekili cezaevinde. Çok sayıda arkadaşımız uzun süredir cezaevindeler, tutuklular var, hükümlüler var. Bunun kendisi zaten önemli bir baskıdır.
Bir siyasi partinin çalışanlarının, yöneticilerinin sadece siyasi faaliyetlerinden dolayı bu kadar keyfi tutuklanmış olması ya da hüküm giymiş olması zaten çalışmayı engellemeye dönük yeterince önemli bir tutumdur. Yani tabii ki son dönemde de sosyal medya paylaşımları dolayısıyla yapılan kimi gözaltılar var. Zaman zaman tutuklamaya dönüşen şeyler var. Bunlar da siyaset yapma hakkının engellenmesidir. Bu seçim hangi koşullarda olursa olsun, ne kadar eşitlikten uzak olursa olsun, sonuçta bu bir halk mücadelesidir, bir toplumsal mücadeledir ve her türlü baskıya rağmen kazanmak zorundayız. Şehrin hem kent merkezinin ciddi bir altyapı sorunu var. Buraların meşhur fıkrasıdır. Yani Karslıların yaptığı gibi kalmış, Kars'ta Rusların yaptığı gibi kalmış, Rusların bıraktığı gibi kalmış, üzerine çok şey yapılmamış. Elbette ki biraz mübalağa var, şüphesiz kimi belediye başkanlarının önemli hizmetleri var ama şehir hak ettiği yerde değil. En azından tarihi dokusuna yakışır bir pozisyonda değil. Yani konutların işte farklı sistemlerle ısıtıldığı, 120 yıl önce yapılmış binalarda, 100 yıl önce yapılmış binalarda ısıtıldığı bir şehirden şimdi işte hastanede kaloriferlerin yanmadığı bir şehre dönüşmüşsünüz. Suların akmadığı, çöplerin toplanamadığı, neredeyse çoğu mahallede altyapının olmadığı bir şehre dönüşmüş. Bu da tabii şehrin hem görünen yüzü hem de altyapı sorunları açısından ciddi bir risk. Yani şehrin işte bir kısım mahallesinde fiilen hayvancılık yapılıyor olması, yani bunların daha modern ama aynı zamanda yerleşim yerinin biraz da olsa dışında yani daha verimli olunabilecek yerlere taşınmasını zorunlu kılıyor. Yani şehrin baştan sona yeniden bir imar planından, bir şehir gelişim stratejik planından yani mahrum olduğunu söyleyebiliriz. Bunu yaptığımız takdirde tabii ki gönüllü olarak mahalleliyle birlikte, şehirde yaşayanlarla birlikte bunu yaptığımızda şehir başka bir vizyona kavuşacaktır.
Peki Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin Yerel Yönetimler Şeffaflık Taahhütnamesini imzaladınız. Bu taahhüt nedir? Biraz bize bahseder misiniz?
Evet, biz yani bugün itibariyle 4 taahhüt imzaladık. Bunlardan birisi söylediğiniz Şeffaflık Örgütü'nün, Dünya Şeffaflık Örgütü'nün hazırladığı ve uluslararası standartlarda yönetimlerin denetlenmesi, halka hesap vermesi, belediye karar süreçlerinin halka açık olması, hesapların denetlenebilir olması gibi boyutlar içeren uluslararası standartlardır. Yani kapalı kapılar ardında canınızın istediğini yapmama konusunda yükümlülük ortaya çıkartan bir düzenlemedir. Bunun gibi engelli haklarıyla ilgili, hayvan haklarıyla ilgili ve nihayet doğayı korumaya dair de taahhütlerimiz var. Bunlar siyasetin partiler üstü evrensel ilkeleridir. Biz bu evrensel ilkelere bağlı kalacağımızı somut biçimde taahhüt ediyoruz.
Kars Çayı Islah Projesi var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii birçok şehrin kimliğinde şehrin içerisinden geçen bir çayın olması, bir nehrin olması büyük bir avantajdır, büyük bir imkandır.
Birçok Avrupa şehrinde yani şehrin en temel dinlenme, gezinti yeri o şehrin içerisinden geçen akarsudur. Şimdi Türkiye'de de kimi şehirlerde, örneğin Dersim'de, örneğin Eskişehir'de bu çok son derece önemli bir şehre kimlik kazandırmıştır. Ama ne yazık ki Kars'ta Kars çayı yani bu anlamda bırakın verimli biçimde kullanılmayı tam bir peşkeş çekilmiştir. Bir şahsa oranın işletmesinin devredilmiş olması zaten halkın kullanımına kapatılmasıdır. Ranta açık hale getirilmesidir. Ayrıca su arıtmasının olmaması, atık suların çaya akıyor olması, baraj dolayısıyla suyun kesintiye uğratılması da şehrin akarsuyunun, Kars çayının ekolojik pozisyonunu zora sokmaktadır. Biz Kars çayının ıslahı derken hem DSİ ile işbirliği halinde bir an önce arıtma tesisinin kurulmasını hem de bütün Kars halkının dinlenebileceği, kışında, baharda da, yazında oturabileceği, gezebileceği halka ait bir mekan haline getirmekten bahsediyoruz.
Şey soracağım. Şimdi her zaman Cumhurbaşkanı her alana gittiği zaman kayyumları yine şey yapıyor. Kayyum atama tehdidiyle şey yapıyor. Siz burada mesela halka giderken halkın bu yönde bir korkusu var mı? Bununla karşılaştınız mı? Ya da siz bir kayyum tehlikesi görüyor musunuz?
Yani kayyum sadece belediye başkanlarına atanmaz. Kayyum şehre atanır. Dolayısıyla bunu kendisine dert etmesi gereken sadece biz adaylar değiliz. Karslı bunu kendisine yönelik bir saygısızlık olarak görmeli. Kendi iradesinin daha tezahür etmeden tanınmaması anlamına gelir bu. Evet, bu propagandayı Erdoğan da yapıyor. Burada yerelde de kimi adaylar, örneğin DSP adayı çok yaygın biçimde yapıyor. Yani ne yazık ki bu demokrasiyi içine sindirememektir. Demokrasi kültüründen mahrum olmaktır. Burada bir yarış yaparsınız, halk tercihini ortaya koyar. Ama ortaya çıkan iradeye saygı yani hem Cumhurbaşkanı hem buradaki adaylar için bir zorunluluktur. Bu yani sonucun daha baştan işte kayyuma varacağını ilan etmek halkın üzerinde baskı kurmaya kalkmaktır. Ve halkın özgürce iradesini ortaya koymaya engel olmaktır ki Kars halkının bunu çok önemseyeceğini düşünmüyoruz. Kendi iradesine sahip çıkacağını ve bu şehirde yeni bir sayfanın açılmasını tercih edeceğini düşünüyoruz. Bu korkuların hani ecele faydası olmayacağını düşünüyoruz.
Şimdi Kars'ta mesela hayvancılıkla geçinen bir yer. Yani sizin burada geldiğiniz takdirde hayvancılıkla ilgili yapabileceğiniz ya da düşündüğünüz bir projeniz var mı ya da tarımla ilgili? Çünkü Kars'ın geçim kaynağı ama.
Şimdi tabii Kars'ın yani tarımsal ürünleri var. Örneğin şeker fabrikası var. Kapanma tehdidiyle 3-4 yıldır üretim kapasitesi düşük vaziyette adeta ölümünü bekliyor. Bu tabii ki şehrin sadece küçük esnafını etkilemiyor. İstihdam düştüğünde, üretim düştüğünde aynı zamanda işsizlik sorununa, aynı zamanda üreticilerin, şeker pancarı üreticilerinin başka ürünlere yönlendirilmesine, örneğin mısır ekimine İl Tarım Müdürlüğü tarafından yönlendirilmesi ki bu kargel şirketlerinin dünyada tröslerin, şeker tröslerinin tercihidir. Yani aslında uluslararası taahhütler Karslı üreticiyi de cezalandırmaya, işte fabrikada çalışan Şeker fabrikasındaki işçiyi, sonuç itibariyle şehrin ekonomisi çöktüğünde buradaki esnafı tehdit eden bir durumdur. Yani Kars'ta hala orijinal tohumlar var. Bu çok önemli. Bozulmamış ve organik tarıma uygun buğday cinsleri var. Bu büyük bir avantaj. Özellikle hayvancılık ürünleri, et, süt ürünleri konusunda da ne yazık ki emek yoğun çalışmasına rağmen Kars, bölgenin en büyük üretim kapasitesine sahip olmasına rağmen hak ettiği neticeyi elde edemiyor. Bu kimi belediye hizmetlerinin eksikliğiyle ilgili. Hayvan pazarı yani işte üstü kapalı, yağmurda, çamurda, insanca, hijyenik kullanılabilir, çalışılabilir bir ortama sahip olsa, zemini yine daha steril, yani daha kullanışlı hale getirilse ki biz yeni bir yere taşınmasını aslında istiyoruz ve yapılmış, yarım kalmış olan projeyi tamamlamaktan ve büyütülmesinden yanayız. Özellikle hayvansal ürünlerin, et süt ürünlerinin markalaşması konusunu önemsiyoruz. Bu markaların tanıtılması, Kars'a özgü markaların bütün Türkiye genelinde pazar oluşturması, bu konuda fuarlar, eğitimler, iş istihdam kurslarının düzenlenmesi hayvancılıkla, tarımla doğrudan ilişkili projelerimiz.
Şeyde biraz önceki ıslah projesiyle söylerken DSİ'yle ortak çalışmaktan bahsettiniz ama diğer illerde HDP belediyelerinin bu şeyde devletin diğer kurumlarıyla ortak çalışamadığına şahit olduk. Yani siz bu ortaklığı nasıl sağlamayı düşünüyorsunuz? Nasıl yapacaksınız?
Şimdi DSİ'nin aslında yıllardır bekleyen, belki de Karslıları cezalandırma niteliğinde ihmal edilen gecikmiş projeleri var. Şu anda proje aşamasında ama arıtma tesisi Kars için bir zorunluluk. Barajda su tutulması da yine Kars çayını olumsuz etkiliyor. Kars'ta bir HDP belediyesi yok. MHP'liydi belediye, her ne kadar şimdi bağımsız olsa da. Ama biz DSİ çalışanlarıyla görüştüğümüzde bir koordinasyon sorunu olduğunu söylüyorlar. Yani belediye ile işbirliği yapamadıkları için şehir tesisatının eski olması, çürümüş olması şehirde ciddi bir su sorunu, şebekeden su verilememesi, günün sadece birkaç saati su verilmesi gibi bir sorun ortaya çıkartıyor. Biz eğer şehrin temel ihtiyaçları konusunda etkin, verimli, ciddi bir çalışma yaptığımızda, yani DSİ ya da Ankara'daki hükümet engel olan bir tavır takınırsa biz bunu halka götüreceğiz tabii ki. Sonuçta bugün yerel seçim varsa yarın da genel seçim var. Bugün eğer bizim projelerimizi önemsediğimiz, desteklediğimiz işleri merkezi hükümet engellerse Karslı'yı cezalandırmış olur. Karslı'yı cezalandırmanın da sandıkta bir bedeli olur, bir faturası olur. Bugün nasıl yerel seçimlerde MHP'ye yönelik ya da MHP'li belediyenin kimi usulsüzlüklerini örten AKP'ye yönelik bir tepki varsa, yarın da genel seçimde su gibi son derece insani, hayati bir ihtiyaçla ilgili temel hizmetleri vermemenin elbette bir bedeli olacaktır.
Biz şunu taahhüt ediyoruz. Yani hem katılımcı bir yönetim hem de yani dünya siyasi literatüründeki geri çağırma gibi mekanizmaları taahhüt ediyoruz. Biz eğer projelerimizi, temel projelerimizi, farkımızı, siyasete olan güveni yeniden tazeleyerek birkaç yıl içinde hayata geçiremezsek kendimiz de bırakmayı kabul ediyoruz. Yani bunu çok açık yüreklilikle söylüyoruz. Sonuç itibariyle elbette ki 5 yılın işini bir yılda bitiremeyiz ama bir takvim var önümüzde. Önce hırsızlığı durdurmak, bunun için bence 2 gün bile fazla, daha başlarken bitirmek zorundasınız bunu. Bunu bitirdiğinizde suistimal, kötü kullanım, paranın, bütçenin kötü kullanımı bittiğinde bu şehre temel hizmetler gelmeye başlayacaktır. Çöp toplanmaya başlayacaktır. İşte verimli bir personel politikasıyla, verimli bir istihdam politikasıyla personel çalışacak ve çalıştığı için de şehrin sorunları, yol yapma sorunu gibi temel sorunları çözülecektir. Altyapı, atık su gibi sorunlar tabii biraz daha zaman alan projelerdir. Bunlar ek bütçe gerektirir. Rutin gelirleriyle yapılamaz belediyenin. Ama yani bunun için de biz hem uluslararası kaynak bulma, fon, hibe bulma hem de merkezi hükümetin bu konulardaki şimdiye kadar Kars'a uyguladığı dezavantajı, ayrımcılığı telafi edecek pozitif ayrımcılık yapacağını düşünüyoruz. Yapmak zorunda olduğuna inanıyoruz. Biz bunun gereğini yapacağız kendi adımıza. Eğer buna gücümüz yetmezse takdir Kars halkının olacaktır. Biz projemizi, kararımızı, irademizi ortaya koyarız. Merkezi hükümet buna uygun davranmazsa biz üzerimize düşeni yaparız. Biz özellikle Kars'taki seçmenin bu belediye anlayışından şehri kurtarma konusunda duyarlı olması gerektiğini düşünüyoruz. Kars geçmişte ciddi toplumsal muhalefet dinamikleri olan, devrimci dinamikleri olan çoğulcu bir şehirdir. Kars'ı yeniden aynı anlayışa teslim etmemek konusunda oyları birleştirme çağrısı yapıyoruz. Oyları bölmeme çağrısı yapıyoruz. Yani sonuç itibariyle elbette ki Kars'ta her partinin çalışma hakkıdır, adayının şehri iyi yönetme hakkıdır ama şehri yönetmeyen parti, yönetmeyen aday neredeyse yok. Partilerin ya adayları geçmişte şehri yönetmiş başka partiler adına ya da parti olarak yönetmişler. Şehir bu halde. O zaman denenmişi denemesinler ve oyları bölmesinler diyoruz.
Taco pazarı olarak da geçiş yap abi. Abla yemin ediyorum 7 yıldır burada esnafım. Seçim zamanı gelmiyor, hepsi vatansever.
Yo, iki tane AK Parti'yi destekleyen vardı. Diğerlerinin hepsi HDP'yi destekliyordu.
Baksana turist.
Tamam, teneffüse gir kardeş. Tamam, tamam baba.
Sözünü verin Tuncay Butler'den tarihi.
Böyle geçelim şimdi buluruz.
Evet.